Kedinizdeki basit bir hapşırık, ciddi bir hastalığın habercisi olabilir. Kalisivirüs nedir, nasıl korunursunuz? Tüm cevaplar bu videoda. Kediniz bir anda iştahsızlaştı mı? Gözlerinde yaş, burnunda akıntı mı var? Bunlar sadece basit bir soğuk algınlığı değil. Kalisivirüs, FCV olabilir. FCV, kedilerde yaygın görülen ama hafife alındığında ciddi solunum yolu problemleri ve hatta ağız ülserlerine yol açabilen bulaşıcı viral bir hastalıktır. Kalisivirüs nedir? FCV, kedi gribi olarak bilinen kompleksin önemli bir parçasıdır. Kedinin üst solunum yollarını etkiler, burun, boğaz, ağız ve akciğer. Yüksek bulaşıcılığı nedeniyle özellikle barınaklarda, apartmanlarda veya çoklu kedi evlerinde hızla yayılır. Belirtileri nelerdir? Kedinizde aşağıdaki belirtiler varsa dikkat: göz ve burun akıntısı. Ağızda yara ve ülserler. Tükürük artışı, yutkunma güçlüğü. Hapşırma. İştah kaybı. Halsizlik. Ateş. Bazen topallama, nadir ama önemli belirti. FCV, özellikle yavru ve bağışıklığı zayıf kedilerde çok ağır seyreder. Nasıl teşhis edilir? Veteriner, genellikle burun veya boğaz sürüntüsü alarak laboratuvar testleriyle teşhis koyar. Görsel muayene sırasında ağız içi ülserleri genellikle tanı için ipucu verir. Tedavi ve bakım. FCV'nin spesifik bir ilacı yoktur. Tedavi destekleyici şekilde yapılır, antibiyotik, ikincil enfeksiyonları önlemek için. Sıvı desteği. Ağrı kesici. Göz damlası, burun temizliği. İzole bakım, diğer kedilerden ayırmak gerekir. Korunma yöntemleri. Aşı en güçlü korunma yoludur. FCV, kedi karma aşısı içinde bulunur, genellikle FVRCP olarak geçer. Yavru kediler 8-9 haftalıktan itibaren aşılanmalı. Yetişkin kediler her yıl tekrar edilmelidir. Bulaşıcılığı nasıl önlenir? Hasta kediyi mutlaka diğerlerinden izole et. Mama ve su kaplarını ayır. Ortamı dezenfekte et, 1:10 oranında çamaşır suyu etkili. Ellerini temas sonrası mutlaka yıka. Kalisivirüs ile yaşam. Hastalık hafif atlatılsa bile tekrar nüksedebilir. Bazı kediler virüsü taşıyıcı olarak kalabilir. Düzenli kontrol, hijyen ve güçlü bağışıklık sistemini destekleyen mama seçimi büyük önem taşır. FCV, fark edilmediğinde çok zarar verir ama bilinçli bir kedi ebeveyniyle kolayca yönetilebilir. Unutmayın, erken teşhis sağlıklı yaşam.